Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun süredir kanalıma video atmıyorum. Biliyor musunuz bugün 5 Kasım, yani bir günüm, yani bugün kanalıma hem video attığım için hem de doğum günüm olduğu için çok heyecanlıyım. Biliyorsun bu ve merak ediyorsunuzdur ki ben bugün kanalıma ne çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu aralar Roblox'ta çok popüler olan bir korku oyunu olan Doors'u, yani kapılarla ilgili çekeceğim. Daha doğrusu Doors'taki yaratıklarla ilgili. Çünkü Doors'ta siz kapıları bitirmeye çalışırken sizi yakalayıp öldürmeye çalışan yaratıklar var. Şimdi bu videomda öncelikle yaratıkları size anlatacağım. Sonraki videomda ise bizzat oyunu kendisini oynayacağım ve bitirmeye çalışacağım. Hazırsanız yaratıkları anlatmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz yaratığın adı Screech. Şimdi arkadaşlar bu yaratık ne işe yarıyor diyorsunuz? Yani bu yaratığın yeteneği. Arkadaşlar aslında şimdi şöyle bir durum var ki bu yaratık aslında normalde karşınıza çıkma olasılığı karanlık odalarda daha yüksek. Çünkü eğer ki karanlık bir odada şöyle bir ses duyarsanız, eğer ki bu sesi duyarsanız etrafınıza dikkatlice bakın. Çünkü Screech o zaman yakın yanınızda, ekranınız herhangi bir yerinde olabilir. Eğer onu bulamazsanız birkaç saniye içerisinde size saldıracak ve jumpscare verecektir ve sağlığınızı %40'ına zarar verecektir. Ama eğer onu bulursanız jumpscare verecektir ama sizi saldırıp canınızı götürmeyecektir. Yani bu yaratığı dokusunu göstermek gerekirse örümceğe benziyor. Çok kötü gülümser bir ağzı var ve parlak gözleri var. Bu yaratığa dikkat edin çünkü bu yaratık çok tehlikelidir. Hide. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hide demek ve genelde Doors oyununda bazı yaratıklardan korunmak için bazen dolaplara saklanmanız gerekir. Ama eğer ki çok düşük bir ihtimalle eğer dolapta uzun süre kalırsanız hide size iki tane şey yapabilir. Bir tanesinde ya size yüksek sesle kalp atışları duyuracak ve sizi öldürecektir ya da sizi dolaptan atacaktır. Bu yaratık genelde canlısı. Bu aslında görünür değil, sadece bazen dolaba Da size etkileşime geçirebilen bir yaratık. Arkadaşlar, şimdi tahmin ediyorum bundan korktunuz mu? Ben korkmadım. Bu yaratığın adı Rush. Rush 5. Odadan sonra rastgele odalarda çıkabilmektedir. O geleceği zaman ışıklar titrer ve ya da çok gürültülü bir ses gelir. O ses ise şu şekildedir. Ben değilim. Ben bile sesi açtığım zaman kulaklarıma ağrıdı. Ha burada eğer ki dolaba bu yaratıktan korunmanın yolları şunlardır. Bir dolaba, yatağın altına ya da havalandırmaya siz aksi takdirde bu yaratıktan kurtulmanın başka yoktur. Eğer bir yere saklanmazsanız yaratık ne olursa olsun sizi öldürecektir. Eyes. Türkçe'de gözler anlamına gelmektedir. Şimdi zaten bu yaratığa neden böyle bir isim verildiğini anlıyorsunuz. Çünkü yaratıkta milyonlarca göz var arkadaşlar. Şimdi bu yaratığın özellikleri ise bu yaratık rastgele bir odada doğma şansına sahiptir ve doğduktan birkaç saniye sonra yok olur ve eğer ki siz ona bakarsanız siz ona baktığınız sürece canınızı yok edecektir. Yani ona korumanın yolları yere bakmak, yukarı bakmak, ona bakmak ya da ters yürü. Ona bakmamak ya da ters yürümektir. Ha bu yani anlayacağız, bu yaratıktan korumanın yolu çok kolay. Ben bu yaratığı birçok kez atlattım yani. Halt. Arkadaşlar, şimdi bu yaratık komik bir adının olduğunu düşünüyorsunuzdur değil mi? Yani Halt sonuçta komik bir isim. Hatta şöyle bir laf var. Halt. Keşke bir halta yarasa. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bu yaratık bazen dümdüz uzun odalarda çıkabilir ve sizin bazen Hareket tuşlarını bazen ileri bazen geri oynatmanız gerekir. Çünkü bu yaratık bazen sizin ekranınıza binlerce anlamsız yazı getirir ve hatta bazen önünüze bile çıkabilir ve eğer size değerse canınızın %40'ı gider, tamam mı? Hatta bu yaratıktan kurtulmanın yolunu şimdi size izlettireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi izleyin bunu çünkü Hulk'tan korumanın yolunu gösterecek bu. Evet arkadaşlar, bir yazı çıktı ama okuyamadım. Ama gözünü kaldı. Şimdi oh size geldiğinde geriye doğru git. Yoksa size zarar verir. Aha, şimdi oradan geliyor yaratık. Şimdi terse döndü, oradan geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi o yazılar size her çıktığında da o yazının tersine gitmelisiniz, yoksa Hulk sizi öldürebilir. Gördüğünüz gibi adam bile şu an Hulk ona bir kere vurdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazanıp bu tek Hulk geri diyor. Bakın şimdi Hulk iki tane arkadaşı ölmüş arkadaşlar. Hulk gene geliyor. Ve bak geliyor işte. Şimdi geliyor. Ama peki nasıl ters geliyor ben onu anlamadım. Hulk geliyor. Ya canı nasıl gitmiyor ben onu anlamadım. Aha bak arkadaş, birinin işi orada bitmiş işte. Ve işte arkadaşlar Hulk da böyle bir yaratıktı. Eğer Hulk'ın görünüşüne bakarsak biraz hayalete benziyor ama gözleri parıldayan bir hayalet. Şimdi sıradaki yaratığımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bence bu biraz ürküttü çünkü bu yaratığın adı Ambush. Şimdi arkadaşlar bu da biraz Rush'a benziyor. Yani o da gece zaman ışıklar titriyor ama farklı bir şekilde de bu gelirken farklı bir çığlık sesi atıyor. O attığı çığlık sesi ise şu şekilde. Ve arkadaşlar şunu bilmeniz lazım ki Ambush'un çıkardığı ses Rush'ın çıkardığı sesten 3 kat daha fazla rahatsız edici. Şöyle bence canını sevenler burada biraz şeyin sesini çıksın çünkü çok büyük bir gürültü çıkacak.
Hele şükür sonunda bitti. Evet arkadaşlar, Hulk'tan da korumanın yolu Rush'ınkine benziyor. Yani bir yerlere saklanmalısınız. Yoksa fakat farklı olarak Rush'ın jumpscare'ında Rush biraz bekliyor ve size öyle saldırıyor. Ama en baş direkt yaklaşıyor bize, yani öyle öldürüyor. Evet, şimdi sıradaki yaratığımıza geçeceğiz. Bu küçük örümcek benzerimsi yaratığın ismi Timothy. Arkadaşlar, şimdi bu yaratık bazen siz oyunda işinize yarayacak çekmeceler, eşyaları çekmecelerde bulabilirsiniz. Bazen 200'de bir ihtimalle o çekmecelerden bu Timothy adlı örümcek çıkabiliyor. Ve maalesef ondan korunma yolu yok ama merak etmeyin. Çünkü yaratık sadece size %5'lik canınızı götürecek. Yani bu bayağı az bir ihtimal. Evet arkadaşlar, bu yaratığın ismi Jack. Biraz iskelete benziyor ve siyahımsı bir boynu var. Şimdi arkadaşlar, bu yaratık bazen 200'de bir ihtimalle Timothy gibi dolaplardan çıkabiliyor. Ama Timothy çekmecelerden, Jack dolaplardan çıkabiliyor ve anlık olarak bir ses bağırtıyor. Ama Jack size jump veriyor ama canınızı götürmüyor. Ve onu bulduğunuz zaman Jack'le tanıştın adlı başarımı alıyoruz. Ve arkadaşlar, genelde dolaplara ilk saklanacağınız, yani oyuna ilk girip ilk saklanacağınız zaman bu yaratığı görme olasılığınız yüksektir. Çünkü ben de oyuna ilk kez girdiğimde bir tane dolaba saklanayım demiştim. Bu Jack denen yaratık çıkmıştı. Arkadaşlar, bu yaratığın ismi Glitch. Glitch Türkçe'de bozulmak gibi bir manaya geliyor. Şimdi arkadaşlar, bu yaratık sizi bazı sıklıkla kovalamıyor ama eğer ki grupla oynarken grubun arkasında kalırsanız ya da solo yaparken, yani tek başına oynarken çok ileri gitmezseniz bu yaratık size eğer tek başınıza oynuyorsanız sizi bir sonraki odaya, eğer arkadaşlarınızla oynuyorsanız arkadaşlarınızın yanına atıyor sizi bu yaratık. Fakat bazen aslında bu yaratık bir tedbir amaçlı eklenmiş. Yani çok geride kalanlar ya da oyunu hiç oynamayıp kalanlar için. Yani bu aslında da oynamayanları atmak için güzel bir yöntem. Evet arkadaşlar, sıradaki yaratığımızın ismi Shadow. Bu Shadow denen yaratık bazen size Aslında arkadaşlar ben bu Shadow denen yaratıkla ilgili pek bir şey bilmiyorum. Tek bildiğim bir insan silüete sahip oldu. Bu da Window Smiler. Yani pencere gülümseyicisi. Şimdi arkadaşlar bu yaratık bazen lobi dediğimde yani asansöre inince karşınıza çıkan ilk oda yani. Bu yaratık siz lobiye indiğiniz zaman bazen yıldırım çekici ikinci pencerede görebilir. Ama merak etmeyin, bu yaratık size zarar vermez. Evet arkadaşlar, sıradaki yaratığımızın adı Figür arkadaşlar. Şimdi bu yaratık bazen, daha doğrusu bazen dediysem de 50. ve 100. odalarda bu yaratık sizi karşınıza kesinlikle çıkar. Ve bu yaratık kördür arkadaşlar. Yani hani canı sizi sadece ses yapmanızla duyabilir. Ve eğer ki sizi yakalarsa çok kötü bir jumpscare ile sizi öldürür. Bu yaratıkla korunmanın yolları ise ona fazla yaklaşmamak ve yaklaşırsanız da eğilerek yaklaşmaktır. Bu yaratık vücudu olarak, kafası olarak kafasının neye benzediğini tam iyi anlayamadım. Evet arkadaşlar. Bu yaratık 50. odada çıktığında bir kütüphanede çıkar ve bizim kitapları bularak ondan kaçmamız gerekir. 100. odada karşınıza çıktığında ise merdivenlerde karşınıza atlar ve siz dışarı çıkmamız için sizi öldürmeye çalışır. Ama merak etmeyin, eğer bir dolaba saklanıp kalp ritmi oyununu oynarsanız bu yaratık sizi öldüremez. Kalp ritmi oyununda eğer ki siz dolaba saklandığınız zaman bu yaratık size yaklaşırsa şimdi de bir tane kalp oluşuyor. Oradan da iki tane kalbin yarısı geliyor. Onlara zamanında tıklayıp kalp atışlarıyla yaratığın gitmesi bekliyorsa, eğer ki uyumu tutturamazsan yaratık dolabı açar seni öldürür. Yani sizi öldürür. Seek. Arkadaşlar bu yaratık ondaki iki tane boss'tan bir tanesidir. Yani figüran gibi. Bu yaratık oyunda kesinlikle karşınıza iki kere çıkar ve sadece çok uzun koridorlarda sadece camların olduğu çıkar ve sizin o zaman ondan uzun koridorlardan, yıkılan mobilyaların altından, kollardan kaçmanız gerekir ve bazen doğru kapıyı zaman sizi öldürebilir. Bu yaratıkta çıkma animasyonu ise şöyledir. Şimdi dikkatlice izleyin çünkü bu Seek'ten ve ondan nasıl kaçılacağıyla ilgili bir sahne ve Seek çıkmadan önce bir sahne olacaktır. Şimdi bunu dikkatli izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi olduğu için Burada böyle bir şeyler oldu. Gördünüz mü? Şimdi onun kapıyı kaçması lazım. Neden? Şöyle arkadaşlar, ben her zaman şu Seek'in geleceğini biliyorum, biliyor musun? Çünkü bunu kovalamaya başladı. Bunu kovalamaya başladığı zaman bir şey çalacak. Bakın şimdi kaçmaya başladı. Ve arkadaşlar bazen Seek'ten eğer Seek'ten kaçmayı başarırsa you can run, yani kaçma başardın adlı başarımı kazanırsınız. Ha burada bu yaratık sizi kovalamaya başladığı zaman bir müzik çalacaktır. O müziğin ismi Here I Come adlı, yani ben buradayım adlı, ay yani ben geliyorum adlı müzik çalacaktır. Müziğin melodisi şöyledir. İsterseniz dinlemeniz için dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar bunu söyleyeyim ki bu zaten güçler olabilir. Ama bazen bazı bizi çok dinliyor, biliyor musunuz? Evet arkadaşlar, şimdi bütün yaratıkları size anlattım. Ama siz bazı yaratıkları şimdi göstermedim. Yani nasıl hareket ettiklerini göstermedim. Şimdi onları da sırasıyla göstereceğim.
İlk olarak hepsi sırayla bakabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox kapılar her yaratığı yenme yolları ile ilgili 4 dakika bir video açtım. Şimdi oradan yaratıkların nasıl hareket halinde olduğunu da görebilirsiniz. İlk yaratık Ice. Gördüğünüz gibi bahsettiğim gibi just don't like it. Sadece biraz ona bakmayın diyor. Bu da Rush. Yalnız burada biraz sesi kısmanız gerekebilir. Bakın gördüğünüz gibi ışıklar titredi. Ses de geliyor şimdi. Bakın hem ışık dedi hem de ses geliyor. Ve arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Rush ve Ambush. Şimdi siz koridorlarda geçerken bütün ışıkları kırarlar. Yani odayı karanlık bitirirler. Ve ben aslında Seek'i izledim ama geçerken bir şey olmaz dedim. Ve arkadaşlar gerçekten ben Seek hiçbir zaman yapmak çok zorlanıyorum. Yani ben birçok kez Seek'te ölmüş bir insan olarak söylüyorum ki Seek'te dikkatli olun. Gördüğünüz gibi karşıda figür tam Seek gelirken kapı kapanmış yüzüne. Figür ve şimdi arkadaşlar figür ve figürü de hale. Bakın şimdi bu küçük ne de çok uzun. Bu da çok uzun kolları var yere. Ha burada yaratık kör arkadaşlar. Bakın o göremiyor ya. Ne onun yanına çok yaklaşmayın diyor. Bak şimdi kitapları bulacak ve onun numarası ve karşıdaki kapının şifresine girecek. O da değil, adam upuzun kolları var ya. Değil mi arkadaşlar? Ha bu arada arkadaşlar ilerideki zamanda oyuna bir güncelleme gelirse bu sefer de 101. kapıdan 200. kapıya kadar kaçmaya çalışacağız. Bakın burada değil mi? Ne, eğer ses yaparsanız yaratık sizi duyar dedi. Bakın bir burada yaratık geliyor şimdi. Bakın arkadaşlar şimdi buradaki kitaplara göre şifreye giriyor. Gördüğünüz gibi şimdi işte girebildi. Şimdi haltı göreceksiniz. Tabi haltı da hareket halinde görüyor ama bir kez görüyor. Çünkü o iyi göstermedi o adam. Ha bu arada arkadaşlar ben o yazıları okuyacağım şimdi. Bak. Turn around, dön diyor. Demek ki arkadaşlar bu yazıların anlamı turn dönmekmiş. Ha bu arada arkadaşlar ben neden öyle dediğimi anladım. Çünkü Hulk o yazılar çıktığında Hulk size zarar verecek gibi oluyor ya.
Arkadaşlar bazen halkın olur odalarda çok uzun süre dolanmanız gerek ama ne yapayım, bu halkın çıktı. Ha bu arada ilerideki zamanlarda farklı yaratıklar da ekleyebilirlermiş. Arkadaşlar halkla karşı karşıya rahatsız sesli sesleri gelebiliyor arkadaşlar. Screech şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Screech'ten ne bahsediyorum. Duydunuz mu? Bak. Gördüğünüz gibi Screech adama hasar verdi. Şimdi adamı tam zamanında bulamadığı için isterseniz bir daha bakın. Bak. Bakın şimdi. Gördünüz mü Screech'i hareket halinde? Tabi çok rahatsız bir şey çıkarttı. Bakın şimdi Hyde'ı göreceksiniz. Size bahsetmiştim. Eğer ki bu dolabı içinde çok durursanız size zarar verebilir ya da sizi atabilir. Şimdi göreceksiniz. Gördünüz mü? Öldün dedi. En baş. Yalnız arkadaşlar burada da sesi biraz kısa, rahatsız olmayın diye yani. Ha bu arada arkadaşlar Ambush odada birkaç kere koşturabilir yani. Yani odada bir kere geçti. Sonra yine geçti. Yani odada bir iki kere etrafında koştur. Gördünüz mü? Adam son anda dolaba girdi. Yoksa Ambush onu öldürürdü. Bakın şimdi göreceksiniz o durma kısmını. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Son anda girmiş. Yani anlayacağınız yara az kalsın adamı kapıp götürüyordu ya. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar. Eğer ki bu video çok like gelirse ilerleyen zamanlarda Doors oyununu oynayıp bitirmeye çalışabiliriz. Zaten şu ana kadar 100'e kapı var ama ilerideki zamanlarda Chapter 2 çıkabilir. Yani 101'den 200'e kadar kaçmaya çalışırız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve eğer like atarsanız doğum günüm kutladığınız için çok mutlu olurum. Bay bay.